Oyuncak çocuk.
Yusuf. Oğlum. Bana bak. Göremiyorum seni ama. Merhaba. Ya hep McQueen'e biniyorsun ama ya. Başka bir şeye bin. Bıkmadın mı McQueen'den? Çok seviyorsun değil mi? Gel başka ne arabalar var bir bakalım gel. Gel. Bak başka arabalar da var burada. Hmm. Bak burada kocaman bir araba var ben gördüm. Gel bak gel gel. Arkadaşlar Yusuf çok heyecanlı. Yine eğlence merkezine geldik. Bu farklı bir eğlence merkezi. Ve her şeye binmek istiyor. Helikoptere mi bineceksin sen? Bak şurada kocaman sarı bir jip görüyorum. At var burada da bak. Ata binecek misin? Binmeyecek misin? Aa, ben örümcek adam gördüm burada. Bak. Örümcek adam. Ne yapıyorsun? İyi misin? Eyvallah kanka dedi bana. Gel. Gel. Bak ben ne buldum burada? Bak kocaman sarı bir jip buldum. Bak. Yusuf kocaman bir jipe bindi. Arkadaşlar. Bakalım ne yapıyormuş içinde. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada? Bakayım tekerlerine. Oo, kocamanmış. Magnum yazıyor. Yani büyük herhalde. İçinde kaybolmuşsun. Neye bineceksin? Ona binecek mi? Binecek misin ona?
Bir, iki.
Başladın. Hadi yoldaki şeyleri toplaman gerekiyor. Oo. Bütün penguenleri aldın. Aferin sana. Hadi yola bak. Bak bakayım bana. Oo, hadi kazan bunları, kazan. Ben de yardım edeyim mi?
Yardım etsene. Ben diyeyim.
Tamam. Tamam, sen zaten çok güzel sürüyormuşsun ya. Bas gaza, bas gaza, bas. Oo, kazandı hepsini Yusuf. Oo, penguenleri kazandın. Kenara gel. Aa, kaçırdık onları. Sanırım bitti. Bitmiş. Çok güzel kullandın motoru. Aferin sana. İnebilecek misin? Hadi in bakalım. Ha. Arabaya mı gelelim?
Ne? Ne? Olmuyor. Ne? Ne?
Yusuf bu sefer de Pepee'ye bindi arkadaşlar. Bana bak. Merhaba Pepe. Ne yapıyorsun? Merhaba Yusuf. Ne yapıyorsun?
Merhaba Pepe. Merhaba Şuşu.
Bak o da sana merhaba dedi. Gördün mü?
Al küçük. Bunu sana veriyorum.
Çok düşüncelisin. <laughs>
Bencillik çok kötü bir şeydir.
Oğlum.
Merhaba Pepe. Merhaba Şuşu.
Merhaba. Sana da merhaba.
Al küçük. Bunu sana veriyorum.
Bana bak.
Bencillik çok kötü bir şeydir.
Arabası çok güzel yalnız Pepe'nin. Açık mavi, gökkuşağı renkleri var. Ben çok beğendim.
Geldik. Arkadaşlar da bay bay diyelim mi?
Baba açın.
Bay bay şimdi değil diyor yine arkadaşlar Yusuf. Biliyorsunuz size hiç veda etmek istemiyor. Ama artık veda etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Videolarımızı da beğenirseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.